Merhabalar arkadaşlar. Köşebilgi Yayınları AYT Kimya denemelerine devam ediyoruz. 17. denemeyle karşınızdayım arkadaşlar. 17. denemenin ilk sorusuyla başlayalım. X-2 iyonun elektron dağılımı neon 10'a kadar yazılmış kabul etmiş 3S2 3P6 şeklindedir. Yani 2 elektron aldıktan sonra 3P6 olmuş. Demek ki almadan önce arkadaşlar 3P4 ile bitiyordu. 2 elektron aldı, 3P6 ile bitiyor. Nötr X atom için konuşuyor. Yani P4 ile biten durum için. P4 ile bitiyorsa arkadaşlar kimdir bu? P4'e kadar yazarsanız 16 olduğunu görürsünüz. 16 kükürt elementin elektron dizilimi aslında. 2 elektron almış, 18'e tamamlamış. X 16 için konuşuyoruz arkadaşlar. 1S2, 2S2, şöyle yazalım. 1S2, 2S2, şurası 2P6, 3S2, şurası da arkadaşlar 3P4. Kurallara göre dizmiş mi? Dizmiş. Birer birer yerleştirmiş en son orbitali. Sonra ikinciyi ne yapmış? İlk orbitali ters dönmüş. Tamam, bir sıkıntı yok arkadaşlar. Doğru söylemiş. Manyetik kuantum sayısı ML'si 0 olan en fazla 6 elektronu vardır. Şimdi L değeri 0 ise ML arkadaşlar 0'dır. L değeri 1 ise ML eksi 1, 0 ve artı 1 olabiliyor. Burada L değeri 2'ye girmiyorum çünkü D orbitali yok. Yani burada S ve P orbitalleri var. L 0 biliyorsunuz S orbitali, L1 de P orbitali. O zaman şimdi S orbitallerinin ML değerleri zaten 0. 2 elektron buradan gelecek. 2 elektron buradan gelecek. Şuradan da 2 elektron. Şurada 6 tane elektronu bakın. Bir tane 6 tane elektrondan orbitallerden bir tanesi ML'si eksi 1, diğerinin 0, diğerinin artı 1. O zaman buradan da 2 tane elektron gelecek mi? Gelecek. ML'si 0 olan 2 elektron var. Sonuçta bir orbital var orada. 2 elektron var. Maksimum arkadaşlar bakacağız. Çünkü en fazla demiş. O zaman şöyle yapacağız. P4'teki hani orbitallerden maksimum olabilmesi için ML'si 0 olanın bu iki tane elektron olduğu yere ML'sini 0 diyeceğim. Diğeri biri eksi 1, biri artı 1 olsun. Yani hangisinin hangisi olduğunu bilemeyiz sonuçta. O zaman maksimum dediği için ben de ne yaptım? Şu orbitalimizi arkadaşlar ML'si 0 kabul ettim. O zaman ne oldu? 2 elektron da buradan geldi. Toplam ne oldu? 2, 4, 6, 8, 10 tane elektron oldu arkadaşlar. 6 elektron demiş. Yanlış söylemiş. Açısal momentum kuantum sayısı L'si 0 olan yani S orbitalinde 6 elektron vardır. 1S2, 2 elektron, 2S2, 2 elektron, 3S2, 2 elektron, toplam 6 elektron vardır. Doğru söylemiş. Cevap 1 ve 3 olacak C şıkkı. İkinci sorumuz karboksilik asit, aldehit ve alkol olduğu bilinen 3 maddenin bazı tepkimeleriyle ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre 1, 2 ve 3 numaralı bu maddeler aşağıdakilerden hangisinde gibi olabilir?
Şimdi bir numaralı maddemiz kalsiyum metaline etki ediyormuş. Sodyum hidroksite etki ediyormuş. Tollense etki ediyormuş. Yani birinci maddemiz kalsiyum. Şimdi kalsiyumla kim tepkime girer? Sadece arkadaşlar organik bileşiklerden, yani verilen bu karboksilik asit, aldehit ve alkolden sadece karboksilik asitler. Yani karboksilik asit arayacağız. Karboksilik asit, birincisi karboksilik asit bir. Bu aldehit arkadaşlar. Karboksilik asit, bu alkol, bu da olmaz. Karboksilik asit. 3 tane şıkkımız karboksilik asit birinci için. Aynı zamanda işte sodyum hidroksite baz olduğu için asit baz tepkimesi etkiler. Şimdi gelelim üçüncü bilgiye arkadaşlar. Üçüncü bilgide Tollens'e. Ben şu anda sadece şeye baktım. Kalsiyum metaline etki eder mi? Sodyum hidroksite tepkimeye girer mi? Evet, bu karboksilik asitler yapar. Peki Tollens ayıracına etki eden normalde aldehit değil midir? Evet, aldehittir ama arkadaşlar karboksilik asitin en küçük olan formik asit yapısına bakın, şu şekilde bakarsanız aldehit grubunu görürsünüz. Sadece istisna olarak arkadaşlar Tollens ayıracını etki eden aldehit dışında formik asittir. O zaman formik asit arayacağız. A şıkkı ve E şıkkında var. O zaman C şıkkı da gitti arkadaşlar. C şıkkı gitti. B şıkkı gitti. Nedir? D şıkkı da gitti. İki tane şık kaldı. Ya A ya da Edirne. Formik asit ikisinde var. Peki devam edelim o zaman. İkinci maddemize bakalım. Kalsiyum metaline etki etmiyor arkadaşlar. Kalsiyum metaline etki etmiyor. Sodyum hidroksite tepkimeye girmiyor yine. Ona da etki etmiyor ama Tollens'e etki ediyor. Şimdi biz zaten karboksilik asitimizi bulduk ve Tollens'e etki etmesini istiyoruz. O zaman aldehit arayacağız arkadaşlar. İkinci maddemiz aldehit olması lazım. Evet bakın iki karbonlu aldehit, etanal, asetaldehit var. O zaman bu olacak. Üçüncüsü de arkadaşlar bakıyoruz. Kalsiyum metaline etki etmiyor, sodyum hidroksit etki etmiyor, Tollens'e etki etmiyor. O zaman alkoldür arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Cevabımız A şıkkı olacak. Evet, üçüncü sorumuz elektrokimyasal pille alakalı. Diyor ki bir galvanik hücre diyagramı verilmiş. Bu yazım şeklinde arkadaşlar önce biliyorsunuz anot yazılır, daha sonra da katot yazılır. Anotu yükseltgenme şeklinde, katot indirgenme şeklinde yazılmış. Aradaki çift çizgi de tuz köprüsü anlamına geliyor. Ben de bunu şöyle reaksiyon olarak yazayım. B maddesi nedir? B elektrot yükseltgenip B artı 2'ye dönüşmüş. Pil tepkimeleri dengedir. Katotta da çözelti içinde bulunan A artı 2'ler ne yapmış? A'ya indirgenmiş, A katısına indirgenmiş. Bunlar elektrot. A artı 2 ve B artı 2 de suda. Bizim için önemli olan sudalar çünkü denge etki eden faktörleri yorumlarken suda olan maddelerin derişiminin değişmesine göre yorumlayacağız. Yapılan etkiler dengeyi eğer ürünler yönüne doğru kaydırırsa pil potansiyeli artar arkadaşlar. Yapılan etkiler dengeye girenlere doğru kaydırırsa pil potansiyeli azalır. Bunu da hatırlatalım. Şimdi ne yapmış mesela? Demiş ki hangisi yanlıştır? B'nin yükseltgenme potansiyeli A'nın yükseltgenme potansiyelinden fazladır. Bizim burada yükseltgenen maddemiz kim? B. Yani B'nin olduğu taraf anot kabıdır. A'nın olduğu taraf da katot kabıdır arkadaşlar. O yüzden neden anot B'nin olduğu taraf? Çünkü yükseltgenme potansiyeli daha fazla. Elektron verme isteği daha fazla. O yüzden bu ifade doğrudur. B artı 2 iyon derişimi azaltılırsa, azaltalım B artı 2. Azaltırsak denge bunu arttırmak için Le Chatelier prensibine göre Ürünlere doğru kayacak. Ürünlere doğru kayan etkilerde ne demiştik? Pil potansiyelini arttırır. Burada azalır demiş. Yanlış söylemiş. Tuz köprüsünde katyonlar A elektrodun bulunduğu kaba göç eder. Katyonlar katoda gider arkadaşlar. A kabı yani katodun olduğu taraf doğrudur. Elektronlar dış devre daima anottan katoda doğru akar. O yüzden B elektrot anot, A elektrodun olduğu taraf katot olduğu için doğru söylemiş. Hücre potansiyeli zamanla azalır. Tüm pil sistemlerinde arkadaşlar başlangıçta voltmetrede okunan değer giderek ne olacaktır? Azalacak. Sıfıra doğru gidecek. Sıfır olduğu zaman da pil bitecek. Yani tüm pil sistemlerinde hücre potansiyeli zamanla azalır arkadaşlar. Evet, cevap B şıkkı işaretledik. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda standart koşullarda gerçekleşen yukarıdaki tepkimelere göre bize bir tepkime daha vermiş. Bunun entalpi değişimini istiyor. Hess prensibini kullanacağım. Alttaki tepkimeyi yukarıdaki tepkimeyi kullanarak ne yapalım, elde edelim. Şimdi mesela NH3 ile başlayalım. NH3 nerede? Hangi tepkimede? NH3 ikinci tepkimenin ürünlerinde. Ben girenlerde istiyorum. Bir de katsayısını 1 istiyorum. O zaman ikinci tepkime 1 ters çevireceğim. Bir de ne yapacağım? 2'ye böleceğim ki ne olacak? NH3'ün katsayısı tutacak ve girenlere gelmiş olacak. Tamam, bunu halletmiş oldum. Su nerede? Su sadece bakın 3. tepkimede ürünlerde. Ben yine girenlerde istiyorum. O zaman bir daha ters çevireyim bunu. Girenlere gelsin H2 ama bu sefer 2 ile çarpayım. Suyun katsayısını 2 yapmak için. Bunu da hallettik. NO2'de birinci tepkimede ürünlerde, ben de ürünlerde istiyorum. Ama burada 2 katsayısı, ben net tepkimede arkadaşlar 1 istiyorum. O zaman ne yapacağım bunu? 2'ye böleceğim. 2'ye böl diyelim. Bu da gelecek taraf tarafı toplanınca. Hidrojen kendisi arkadaşlar oturuyordur zaten. Hidrojen onu da hani nereden geliyor onu söyleyeyim. Şimdi ters çevirdik, 2'ye böldük, ters çevirdik. Ürünlere gitti hidrojen ve 2'ye böldük, 3 bölü 2 H2 oldu. Burada da aynı şekilde arkadaşlar bakın ters çevirdik, 2 ile çarptık. Burada da 2 H2 oldu. 2 H2 3 bölü 2 H2 daha ne yapıyor? 7 bölü 2 yapıyor. Yani sağlıyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Şimdi o zaman hemen bu yaptıklarımızı entalpiye yansıtalım. Mesela birinci tepkimeyi 2'ye böl dedik. 67 bölü 2. İkinci tepkimeyi ters çevirdik. İşaret değiştirdi. Artı oldu. Bir de 2'ye böldük. O da 92 bölü 2 oldu. Üçüncü tepkimeyi ters çevirdik. O yüzden o da artı oldu arkadaşlar. 2 ile çarptık ama bu sefer ne oldu? 484 oldu. Buradan 484 şöyle yazalım. 33,5 artı 46 artı 484. Şöyle 484'te düzelteyim. Buradan arkadaşlar işlemi yapıyoruz. Kaç çıkıyor? 563,5 artı 563,5 çıkıyor. Cevabımız D şıkkı oluyor. Evet, geçiyoruz arkadaşlar. Hess prensibiyle alakalıydı bu sorumuz. 5. sorumuza. 5. sorumuz çözünürlük sıcaklık grafiği vermiş. Hangileri yanlıştır diyor. Şimdi X, Y ve X2, Y3'te iki tane tuzumuz var. Suda az çözünen tuzlarmış. Çözünürlüklerinin sıcakta değişimini vermiş. Buna göre hangileri yanlıştır diyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar 10 derecede XY'nin molar çözünürlüğü X2Y'nin molar çözünürlüğünden büyüktür.
Şimdi eşittir diye bir algı olabilir ilk başta. Arkadaşlar bu molar çözünürlük diyor. Yani burada çözünürlüğü gram olarak vermiş. Dikkat edin. Mesela atıyorum çözünürlüğü A gram olsun. Her ikisinin çözünürlüğü de gram olarak eşit. Ama molar olarak eşit mi? Değil. Neden değil? Şundan dolayı değil. Çünkü gram olarak aynı. Molarite ne demek? N bölü V demek. Şimdi her ikisinde kütleleri A. Ama mesela XY'nin molekül ağırlığı X artı Y kadardır. X2Y3'ün de molekül ağırlığı 2x artı 3y. Şu anda mollerini buluyorum. M bölü MA yapıyorum. Tamam, hacimleri nedir? İşte aynıdır. İşte 100 mililitrede olduğu için sıkıntı yok. İşte 0,1 0,1 diye böleriz. Yani burada değişen neresi? X artı Y ile 2x artı 3y birbirine eşit değil arkadaşlar. O zaman çözünürlükleri gram olarak eşit ama molarite olarak eşit mi? Değil. Kimin daha büyük peki? Kimin daha küçük? Onu nasıl anlarız? Sonuçta biz arkadaşlar A'yı birine X artı Y'ye bölüyoruz. Birine de A'yı 2x artı 3y'ye bölüyoruz. Yani 2x artı 3y'ye böldüğümüz zaman daha ne yapar? Küçülür sayı arkadaşlar. Daha küçülür. O yüzden daha küçüktür X2 Y3'ün. X, Y'nin daha büyüktür diyebiliriz. 10 derece X, Y'nin molar çözünürlüğü X2 Y3'ten daha büyüktür ifadesi doğru oldu. Devam edelim. 10 derecede X2 Y3'ün çözünürlük çarpımı XY'nin çözünürlük çarpımından büyüktür. Yani şimdi burada çözünürlüğün kimin daha büyük olduğunu söyledik. XY'nin atıyorum ne olsun mesela 10 üzeri eksi 5 olsun. X2 Y3'ün ne olsun mesela 10 üzeri eksi 7 olsun. Tamam mı? Yani böyle bir sayısal değer verdim. Şimdi biz burada çözünürlük çarpımı yazarken XY'de işte X artı 1, Y eksi 1, 10 üzeri eksi 5, 10 üzeri eksi 5. Buradan KÇÇ'si mesela XY'nin ne çıkacak? 10 üzeri eksi 10. İşte diğerinde mesela işte ne yapacağız? 2 çarpı 10 üzeri eksi 7, 3 çarpı 10 üzeri eksi 7. Bunun karesini alacağız. Bunun kübünü alacağız. Buradan işte ne olacak? 108 çarpı 108 çarpı 10 üzeri işte bunun karesini aldım. Bunun kübünü aldım arkadaşlar. 14, 21 daha 14, 31. 10 üzeri eksi 35. Bakın bayağı bir küçüldü sayı arkadaşlar. O yüzden X2 Y3'ün çözünürlük çarpımı XY'den daha büyük değil, daha küçüktür. Bu ifade yanlış. Sayısal değer vererek ispatladım arkadaşlar. Zaten çözünürlüğü XY'nin daha fazla, KÇÇ'si daha büyük olacak. X2Y3 tuzunun suda çözülmesinden minimum enerji eğilim ve maksimum düzensel eğilim birbirine zıt yönlüdür. Şimdi X2Y3 çözülmesi dikkat ediyorsunuz egzotermik. Şöyle X2Y3 katısını şöyle yazıyorum. 2 tane X artı 3 artı 3 tane Y eksi 2. Şimdi egzotermik ne demek? Isı ürünlerde nasıl anladık? Sıcaklık artı çözünürlük azalıyorsa arkadaşlar egzotermiktir. Minimum enerji ne tarafa doğru? Ürünlere doğru. Şimdi katı bir madde suda çözüldüğü zaman daha düzensiz olan taraf neresidir? Suda çözülmüş olan maddelerin olduğu taraftır. Maksimum düzensizlikte ürünlere doğru. X de aynı yönde destekledi mi? Destekledi. O zaman birbirinin zıt yönlü değildir arkadaşlar. Bu ifade de yanlış olmuş. Cevabımız 2 ve 3 yani E şıkkı olacak.
Altıncı soruyla devam edelim. Tek basamakta gerçekleşen bir tepkimemiz var. Hangileri tepkime hızını etkiler diyor arkadaşlar. Bakalım hemen. Şimdi HCl'in derişimini arttırır. R eşittir diyelim. Önce hız bağıntısını yazalım. K çarpı HCl'in derişiminin karesi. HCl'in derişimini arttırmak veya azaltmak ne yapacaktır? Hız bağıntısında HCl'in derişimi olduğu için değiştirecektir. Hızı etkileyecektir. X katının temas düzeyini arttırırsanız K sabitini arttırırsınız. K sabitini arttırırsanız doğal olarak reaksiyon hızı etkilenir buradan. Tepkimenin sıcaklığı arkadaşlar, sıcaklığı değiştirirseniz yine K'yı etkiler. K hız sabitini etkiler. Sıcaklık artarsa K sabiti artar. O yüzden bu da tepkime hızını etkiler diyoruz. Cevap 1, 2 ve 3 olacak. Yedinci sorumuzda devam edelim. Sabit sıcaklıkta yukarıdaki tepkime dengedeyken kabın hacmi azaltılır. Hacim azaltılırsa derişimler artar. Kimlerin derişimi artar? Gazların derişimleri artar. Katının derişimi değişmez. Evet bakın gazların derişimlerini arttırmış. Ancak şimdi bu dengeye dikkat etmek lazım. Mesela KC nedir? Mesela bu KC bağıntısını yazıyorsun. 1 bölü ürünlerdeki madde katı. NH3'ün derişimi çarpı HCl'in derişimi şeklinde yazdık. Şimdi ben bu şekilde mesela kabın hacmini azaltıp derişimleri arttırdım ya. Yani NH3'ün derişimi arttı, HCl'in derişimi arttı. Doğal olarak KC değeri değişiyor arkadaşlar. Şu anda yazdığım bağıntıya göre dikkat ediyorsanız KC değeri değişiyor. Birbirini dengeleyemiyor yukarıda çünkü gaz bir madde yok arkadaşlar. O zaman nedir? Burada dikkat etmemiz lazım. Burada normalde hani etki tepkiden büyük olduğu için önce işte artıyor sonra azalıyor ama başlangıca ulaşamıyor diyoruz ya genelde. Burada öyle diyemiyoruz arkadaşlar. Burada etki tepki eşit. Yani NH3'ün derişimi HCl'in derişimi artacak. Sonra eski durumuna geri gelecek arkadaşlar. Geri gelmezse KC değişir ki KC değeri sadece ve sadece sıcaklıkla değişiyor. Bunu unutmayın. O yüzden arkadaşlar önemli bir soru tarzı, dikkat edilmesi gerekiyor. KC değişmemesi lazım. Bunun da yapılan etkinin tepkiye eşit olması lazım. Burada tabii ki yani özel bir soru tarzı olmuş. O yüzden bu ifadeye dikkat ediyoruz. Birinci grafik o zaman yanlış oldu. Hız zaman grafiğine baktığımız zaman sonuçta reaksiyon hızı ne olacak? Önce tepkimenin kabın hacmi azaltıldığı için reaksiyon hızı artacak. İleriye doğru artacak arkadaşlar. Daha sonra tekrar eski durumuna geri gelecek. Çünkü geri yöndeki hızdaki arkadaşlar derişim değişmiyor. Katı maddenin derişimi değişmediği için ileri hızı önce bir hızı artıyor. Sonra tekrar eski durumuna göre geri hızda ne yapıyor? Birbirine yakalıyorlar arkadaşlar. Tekrar sistem dengeye geliyor. O zaman bu grafik doğru. Bakın yukarılarda bir yerde buluşmamışlar. Tekrar eski yerde buluşmuşlar. Bunun nedeni ürünlerdeki maddenin katı olmasıyla alakalı. Tamam, bu da doğru. Mol olarak baktığımız zaman sonuçta denge ne yapacak arkadaşlar? Yani ürünlere doğru kayacak hacmi azalttığım zaman. İşte amonyaktan X kadar azalacak. HCl'den de X kadar azalacak. NH4Cl X kadar oluşacak. Yani NH3'ün azalması ve yukarı doğru tekrar aynı yere gelmeyecek. NH3 azalacak, aşağıda kalacak.
HCl azalacak, aşağıda kalacak. NH3 artacak, yukarıda. Bunlar mol arkadaşlar. Diyeceksiniz ki hocam hani mol ama siz derişime eski yere gelin. Ama derişim hacimle alakalı. Yani molarite eşittir M bölü V. Yani mol de değişiyor, hacim de değiştiği için derişim değişmiyor. Ama mol değişiyor ama. Mol değişiyor. Derişim oran olduğu için değişmiyor arkadaşlar. Derişim değişirse denge sabiti de etkileniyor bundan zaten. O zaman mol olarak değişiyor ama derişim olarak değişmiyor. Dikkat edilmesi gereken bir soru tarzı olmuş. Hani zor bir soru tarzı olmuş açıkça söylemek gerekirse. Cevabımız yalnız 2 olacak. Peki 8. soruya devam edelim. Sıfır gösterimi yukarıda gibi olan molekülün merkez atomu periyodik sistemin ikinci periyodunda yer almaktadır. Buna göre bu molekülün bağ açılarını büyükten küçüğe doğru sıralama. Ben bunları hemen örneklerini vereyim. AX3 şeklinde olduğuna göre ikinci periyodunda BH3'ü verebilirim örnek. Açı arkadaşlar 120 derece. AX2E2'de aklımıza kim gelmesi lazım? H2O, oksijen ikinci periyot elementimiz. Açı yaklaşık 104,5 derece. AX3E'de de NH3 gelebilir arkadaşlar. NH3 gelebilir. Bu da açısı 107 derece yaklaşık olarak. Yani şöyle yazalım, hatta geometrini göstereyim. BH3 molekülü arkadaşlar. AX3 VSEPR gösterimi. AX2 suyu göstereceğiz. Bağ yapımına katılan elektron çiftleri oksijende E'leri oluşturuyor işte. İki tane olduğu için iki çift E2. Amonyakta da arkadaşlar azotun üzerinde bir çift bağ yapımına katılan elektron var. O da E'yi oluşturuyor. AX3E. O zaman bağ açıları en yüksek 1, 120, sonra 3, sonra da 2, 1, 3, 2, yani cevap C şıkkı. 9. soruyla devam edelim. 9. sorumuz şöyle. Şekildeki sistemde K musluğu sabit sıcaklıkta açıldığında diyor. İkinci kaptaki birim zamanda birim yüzeye yapılan çarpma sayısı birinci kaptaki basınç. Değerlerin değişimi aşağıdaki hangisi doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar T Kelvin'de V litrede, T Kelvin V litre 2 mol gaz var, 1 mol gaz var. 1 mol gaz P kadar basınç yaparsa 2 mol gaz 2P kadar basınç yapar. Musluk açıldığı zaman basınç P ile 2P arasında olacak. Hacimler eşit olduğuna göre tam P ne olacak? 1,5 P kadar olacak. Hatta bunu şuradan da bulabilirsiniz. P çarpı V artı 2P çarpı V, P1 V1, P2 V2, P son nedir? 2V son hacim. Buradan da son basıncın 1,5 P, yani son durumda her iki kabın basıncı da 1,5 P'ye dönüşüyor. O zaman ikinci kapta birim zamanda birim yüzeye yapılan çarpma sayısı nasıl değişir? Yani ikinci kapta 2P basınçlı bir gaz yoğunluğu varken arkadaşlar 1,5 P'ye düşecek. Yani ne olacaktır? Azalacaktır arkadaşlar. İkinci kaptaki birim zamanda birim yüzeye yapılan çarpma sayısı azalır, azalır, azalır. Basınç azalıyor. Birinci kaptaki basınç P idi. Ne oldu arkadaşlar? 1,5 P'ye çıktı. Yani artmış oldu. Cevabımız E şıkkı oldu.
10. Sorumuz şöyle. Oda koşulunda YNO3 tuzunun sulu çözeltisine X metali batırıldığında reaksiyon gerçekleşiyor. O zaman X metali Y metalinden aktif. Z metali batırıldığında bir reaksiyon gerçekleşmiyor. O zaman Y metali Z metalinden aktif. Bu üç durum birleştirsek X büyüktür, Y büyüktür, Z çıktı. Şu anda elektron verme istekleri, metalik aktiflik sırasını yazdık. Standart koşullarda XZ pilinin potansiyeli, X ile Z arasında oluşacak pilin potansiyeli YZ pilinin potansiyelinden fazla. Evet, yani X ile Y arasındaki aktif farkı fazla olunca doğal olarak kurulacak olan pilin potansiyeli daha yüksek olacak. Kime göre? YZ piline göre arkadaşlar. Doğru bir ifade. Yükseltgenme eğilimi zaten benim şu anda vermiş olduğum sıra, yazmış olduğum sıra yükseltgenme potansiyeli sırası arkadaşlar. X büyüktür, Y büyüktür, Z şeklinde olması lazım. Bu yanlış olmuş. Galvanik pilde YX pilinde Y anottur. Y ile X arasında bir pil kuracaksak daha aktif olan, yükseltgenme potansiyeli daha fazla olan anot olacaktır. Bizim X ile Y'den X'in yükseltgenme potansiyelinin daha yüksek olduğunu yazdık zaten. O zaman bu pilde yükseltgenme potansiyeli büyük olan X'in olduğu taraf anot olması lazım. Y ise katot olacak. Bu da yanlış olmuş. Cevap yalnız bir, yani A şıkkı. 11. sorumuz. Şimdi bize 3 tane madde vermiş arkadaşlar. Metan, karbondioksit, amonyak. Bileşiklerin kaynama noktaları ve kritik sıcaklığı yukarıda tabloda verilmiştir. Buna göre hangileri yanlıştır diyor. Bakalım şimdi. Oda koşullarında yani 25 derecede arkadaşlar amonyak maddesine basınç uygulandığında sıvılaştırabilir. Kimlere basınç uygulandığında sıvılaştırabilir? Buhar fazına. Ne zaman madde buhar fazındadır? Madde kaynama noktasıyla kritik sıcaklık arasındaki sıcaklıklarda buhar fazındadır. Kaynama noktasından sonra kritik sıcaklıktan önce. Şimdi ben amonyağa bakıyorum en uçta. Kaynama noktası eksi 33.34. Kritik sıcaklığı 132.4. Oda sıcaklığı 25 derece. Nereye düşüyor? Araya düşüyor. Yani tam da buhar fazında istediğimiz durumda. Buhar fazında olacağı için 25 derecede evet bunun üzerine basınç uygulandığı zaman sıvılaştırabilir. Gazla buhar arasındaki temel farktır arkadaşlar. Gaz maddeler, yani kritik sıcaklığın üzerindeki madde gazdır. Gaz olduğu zaman üzerine basınç uygulandığı zaman sıkıştırılıp sıvılaştırılamaz. Ama buharda böyle bir fark vardır. Bunu sorgulamaya çalışmış soru. Normal şartlarda yani 0 derece bir atmosferde CH4 soğutucu akışkan olarak kullanılabilir. Bakalım şimdi CH4'e. CH4 0 derecede fiziksel hali ne? Eksi 164'te kaynıyor. Eksi 83 kritik sıcaklığı, 0 derece nereye düşüyor? Kritik sıcaklığın üzerine düşüyor. Yani gaz arkadaşlar. Gaz maddeleri soğutucu akışkan olarak kullanabilir miyiz? Hayır, kullanamayız. Kimleri kullanıyoruz biz soğutucu akışkan? Buhar. Neden gazları kullanamıyoruz? Çünkü gazlar arkadaşlar üzerine basınç uygulandığı zaman sıkışıp sıvılaşmıyor. Sıcaklık değişimi fazla olmuyor. Bundan dolayı da soğutucu akışkan olarak kullanılmıyor.
Biz soğutucu akışkanlarda kritik sıcaklığı yüksek, kaynama noktası düşük olan maddeler istiyoruz. Uygulanabilir bir basınçta üzerine basınç uygulandığı zaman sıkışıp sıvılaşsın. Daha sonradan üzerinden basınç kalktığı zaman tekrar buhar haline gelip aradaki bu değişimden dolayı da hal değişiminden dolayı bir sıcaklık farkı oluştursun istiyoruz. O yüzden gaz maddeleri kullanamıyoruz, sıvı maddeleri kullanamıyoruz, katı maddeleri kullanamıyoruz. Buhar istiyoruz arkadaşlar. Buhar fazında olursa soğutucu akışkan olarak kullanılabilir. Aynı koşullarda karbondioksitin moleküller arası etkileşim amonyaktan düşüktür. Moleküller arası etkileşim arkadaşlar kaynama noktasıyla alakalıdır. Kaynama noktası büyük olan maddenin moleküller arası çekim kuvveti fazladır. Baktığımız zaman karbondioksitin kaynama noktası eksi 78, amonyakki eksi 33'lerde. Yani kimin kaynama noktası yüksek? Amonyak. Demek ki moleküller arası etkileşimi daha fazla arkadaşlar. Karbondioksit daha düşük. Zaten karbondioksit de apolar bir madde olduğu için London etkileşimleri varken amonyakta ise yoğun fazlarında hidrojen bağları vardır. Bu ifade doğru olmuş. Yanlış istiyor. O zaman yalnız 2 diyoruz. 12. sorumuz reaksiyon hızıyla alakalı. Tek basamakta gerçekleşen yukarıdaki tepkimede X2 ve Y2'nin harcanma hızlarını vermiş. Y'nin hızı R iken, Y'nin hızı R iken X'in hızı 2R. Yani bu arkadaşlar reaksiyon hızı katsayılarla doğru orantılıdır. Şimdi bakalım bir de şöyle bir bilgi vermiş. Tepkime kabının hacmi sabit sıcakta yarıya indirildiğinde tepkime hızı 8 katına çıkıyor. Bakın bu önemli. Hacim yarıya indirildiğinde derişimler 2 katına çıkar. Hız 8 katına çıkıyorsa derişim 2 katına çıkıp hız nasıl 8 katına çıkar? Demek ki tepkime 3. dereceden bir tepkimedir. Şimdi hızı fazla olan da x olduğuna göre şimdi katsayılarını şöyle yazsak olur mu? 2 x2 artı y2 ne olacak? X4 y2, bunu sadeleştirirseniz x2 en sade şekilde şöyle olur o zaman muhtemelen 2x2 y. Evet, bu şekilde yazılması daha mantıklı. Bu şekilde yazdık arkadaşlar. Hız bağıntısı da R eşittir K çarpı x2'nin derişiminin karesi çarpı y2 şeklinde yazabiliriz. Yani bu ifade yanlış olmuş olmaz. Z gazının formülünü evet x2y olarak bulduk zaten, doğru. Sabit sıcakta Y2 gazının derişimi 3 katına çıkarıldığında Y2 katının derişimi 3 katına çıkarsanız Y2 ile birinci dereceden orantı olduğu için hız o da 3 katına çıkar arkadaşlar. Doğru yani. Doğru olabilir demiş. Cevap 2 ve 3. Aslında hani formül belki x4 y2 de bırakılabilir ama olabilir dediği için 2'yi de alabiliriz. Yani bir sıkıntı yok. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Son sorumuz şöyle arkadaşlar. Son sorumuza bakalım. 13. sorumuz. Yukarıdaki X tuzun doymamış sulu çözeltisine aynı sıcakta bir miktar daha X tuzu ilave edilip çözündüğünde aşağıdaki özelliklerin hangisi değişmez diyor. Doymamış X tuzun içine eklersek arkadaşlar biraz daha X ne olacaktır? Doygunluğa doğru gidecektir. Çözeltinin derişimi artacaktır. Derişimi arttığı için çözeltinin tuz olduğu için iyon derişimi arttığı için elektrik iletkenliği artacak. Yani değişmez diyor arkadaşlar. Biz şöyle yapalım. Elektrik iletkenliği artar. Çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı değişir. Düşer arkadaşlar. Çünkü derişim artıyor.
Donma noktası düşmesi ya da kaynama noktası yükselmesi tanecik derişimiyle doğru orantılıdır. Ben doymamış çözeltide X tuzu çözdüğüm zaman ne olacaktır? Çözeltideki iyon derişimi artacaktır. Ve bundan dolayı da donmaya başlama sıcaklığı düşecek, kaynamaya başlama sıcaklığı yükselecektir. Çözelti iyon derişimleri artacaktır. Ama tuzun çözünürlüğü değişecek. Çözünürlük sonuçta belli sıcaklık ve basınca çözebileceği maksimum madde miktarıdır. Bu çözememiş, o yüzden doymamış. Biraz daha attığı zaman doygunluğa doğru gidecek. Yani çözünürlüğünde herhangi bir değişme olmayacak arkadaşlar. Cevap E şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, 17. AYT denemesini Köşebilgi Yayınları'nın bitirmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.